Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan uzun süredir öne alınacağı konuşulan 2023 genel seçiminin tarihi olarak 14 Mayıs'ı işaret etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, rahmetli Menderes 14 Mayıs 1950'de yeter söz milletin demiş ve sandıktan büyük bir zaferle çıkmıştı. Yeter, söz de, karar da, gelecek de milletindir diyerek 2023'te milletimizin desteğine talibiz. Milletimiz 73 yıl sonra bir kez daha aynı gün 6'lı masa diyerek karşımıza çıkan darbe şakşakçılarına kifayetsizlere yeter diyecektir. Sözleriyle bir anlamda seçim tarihini de ilan etti. Böylelikle Cumhur İttifakı ortakları Akp ve MHP 18 Haziran 2023'te yapılması gereken Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimlerinin öne alınmasında uzlaştı. Peki muhalefet Erdoğan'ın seçim için 14 Mayıs'ı işaret etmesine ne diyor? Tek tek kısaca bir göz atalım. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ın seçim tarihine ilişkin yaptığı açıklama hakkında sandıklar gelecek, 14 Mayıs'ta seçim olacak, sandığa gideceğiz, Allah'ın izniyle yeni bir başlangıç yapacağız. Güzel bir başlangıç yapacağız, Türkiye'yi büyüteceğiz. Sizlere buradan söz veriyorum. O uyuşturucu baronlarının ve mafyaların bu topraklardan kökünü kazıyacağız. Türkiye'den alınıp yurt dışına götürülen o milyon dolarların tamamını Türkiye'ye getireceğim ve sizlere vereceğim. Tekrar ediyorum, sandığa giderken elinizi vicdanınıza koyun ve oyunuzu ona göre kullanın. O zaman göreceksiniz ki Türkiye yeni bir sürecin içerisine girmiş olacak dedi. CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç ise şunları söyledi. Seçim tarihini belirlemişsin, hayırlı olsun. Demişsin ki Mayıs'ın 14'ü. Bir kez daha sözünün arkasında durmadın. Seçim Haziran'da olacak, zamanında olacak demiştin. O sözünü dahi tutmadın. Ama bu millet umuyorum ki son kez senin aldığın bir karara uymak zorunda kalır. Umut ediyorum ki Türkiye ortak akılla hareket eden, parlamenter sistemde güçler ayrılığında tekrar güçlü, itibarlı bir Türkiye Cumhuriyeti noktasına gelir. HDP Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş ise 14 Mayıs bizim için sürpriz olmadı. Herkesin bildiği bir sırdı. Bize kalsa 3 yıl önce yapılmalıydı. Kendi kamuoyunda bir beklenti yaratmak, bir algı oluşturmak için çabaladılar. Ama bizim için ne bir sürprizdi ne de bir şaşkınlık yarattı. 14 Mayıs ile ilgili çeşitli amaçları olabilir. Tarihe referans, Cumhurbaşkanlığının tekrar adaylığının tartışılmasının önüne geçmek, ittifak olarak güçlerini ortaya koymak gibi şeklinde konuştu. İyi Parti Grup Başkanı İsmail Tatlıoğlu da şimdi 14 Mayıs'ı işaret ediyorlar. Muhtemelen birinci turu kaybettiklerini düşünüyorlar. Ona göre bir seçim takvimi yapıyorlar. O seçim takvimi üzerinden de eyleme geçerlerse bu konuda da bir karar veririz. Bir tavır ortaya koyarız. Her nedense devlete en uzun süreli ve en derin şekilde hakim olmuş Sayın Erdoğan, giderken bile hukuki tartışmayla gidiyor dedi. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener Twitter hesabından Mayıslar bizimdir paylaşımı yaptı. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal ise videolu sosyal medya paylaşımında 14 Mayıs'ın tek adam rejimine yeter denilecek tarih olduğunu ifade etti. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu ise onlar hangi planları yaparlarsa yapsınlar, biz daima seçimlere hazırız mesajını paylaştı. Peki siz seçim tarihi hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.